Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar, CapCut'tan nasıl videolar seslendirilir? Bugün sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Bu fikri arkadaşlar YouTube Kralı Pro istedi. Ben de videosunu çekiyorum arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce emeğiniz için kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler.
CapCut'a girin. Kullandığınız videonun ya da sesin üzerine basın.
Kadir baba, bir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var.
Sesin üzerine basın. Oradan ses efektleri yazan yere basın. Buradan kullanacağınız yeri seçin. Ses filtreleri mi yoksa ses karakterleri mi? İstediğiniz yeri seçin. Daha sonra herhangi bir ses efekti seçin, istediğinizi seçebilirsiniz.
Bir peynirciyle tanıştıracağız. Bir peynirci. Bir peynirciyle tanıştıracağız sizi.
Kadir baba, bir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var.
Buradan ses efektinizin oranını yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama sıfır yaparsanız hepsini seste herhangi değişiklik olmaz.
Çiğ köfte de var.
Bir peynirciyle tanıştıracağız sizi. Bir peynirciyle tanıştıracağız sizi.
Kadir baba, bir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var.
Buradan YZ UT'ye basın. Buradan çözünürlük, kare hızı, kod oranı ve BPS istediğinize göre ayarlayın. Daha sonra dışa aktara basın. Evet, videomuz dışa aktarıldı. Siz de bu sayede CapCut'tan nasıl yapay zeka sesi yapıldığını öğrenmiş oldunuz. Emeğimiz için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.